İnsanlık tarihinde uzaylılarla ilgili efsaneler ve hikayeler daima ilgi çekici olmuştur. Antik Sümerlerden Maya uygarlığına kadar pek çok medeniyet, bu konuda zengin mitolojilere sahip olmuştur. Eski yazıtlarda, gökyüzünden gelen tanrıların insanlarla etkileşimde bulunduğu ve onlara bilgi ve teknoloji sunduğu anlatılır. Peki, bu mitler ve efsaneler gerçekten uzaylı varlıklarla ilgili miydi? Yoksa sadece o dönemin insanlarının hayal gücünün ürünü müydü? Bir başka ilginç konu ise, tarihi anlatımlarda geçen tuhaf olaylar ve gizemli nesnelerin doğaüstü yeteneklerinin arkasında uzaylıların olabileceği iddialarıdır. Örneğin, Mısır'daki piramitlerin yapımında, insan eliyle yapılabilecek kadar ileri teknolojiye sahip olmadığı düşünülerek uzaylıların yardımı olduğu teorileri ortaya atılmıştır. Benzer şekilde, Nazca çizgileri gibi devasa figürlerin nasıl ve neden yapıldığı hala tartışma konusudur. Modern uzaylılar ve gözlem raporları. Günümüzde teknolojinin gelişmesiyle birlikte pek çok kişi tarafından kaydedilen uzaylı görüntüleri ve gözlem raporları bulunmaktadır. YouTube ve diğer sosyal medya platformları, bu tür görüntülerin hızla yayılmasına olanak sağlamıştır. Bazıları, gökyüzünde beliren tuhaf ışıkların ve hızla hareket eden cisimlerin uzaylı gemileri olduğunu iddia ederken, diğerleri bu tür olayların açıklamasının dünyevi olabileceğini düşünmektedir. Ancak şüpheli görüntü ve olayların yanı sıra, bazı çarpıcı görüntüler ve tanıklıklar da kaydedilmiştir. Gözlemciler, düşük hızda uçan, tuhaf şekillere sahip cisimler gördüklerini iddia etmişlerdir. Hatta bazıları, uzaylılar tarafından kaçırıldığına inandıkları deneyimlerini anlatmışlardır. Bu tür görüntü ve iddiaların doğruluğu hakkında net bir kanıt olmaması, uzaylı araştırmalarının tartışmalı bir alan olduğunu gösterir. SETI ve uzaylı sinyalleri. Uzaylı varlıklarla iletişime geçme umudu, dünya dışı zeka arayışı, SETI adı verilen bir projenin ortaya çıkmasına yol açmıştır. SETI, radyo teleskopları ve diğer alıcılar aracılığıyla uzaydan gelen düzenli sinyalleri izleyerek, akıllı bir yaşamın varlığını kanıtlamaya çalışır. Projenin temel prensibi, evrende başka bir yerde gelişmiş bir uygarlık varsa, radyo frekanslarının yoluyla iletişim kurma ihtimalinin yüksek olmasıdır. Ancak, SETI projeleri bugüne kadar henüz somut bir uzaylı sinyali tespit edememiştir. Bu da bazı bilim insanlarını, uzaylıların varlığına dair umutlarını kaybetmeye itmiştir. Bununla birlikte, bilim dünyası SETI'nin önemini inkar etmez ve teknolojinin gelişmesiyle gelecekte daha fazla bilgi edinme şansının artacağını düşünür. Fermi paradoksu ve uzaylıların gizemi. Uzaylı araştırmaları konusunda en ilgi çekici paradokslardan biri, Fermi paradoksudur. Fizikçi Enrico Fermi'nin ortaya attığı bu paradoks, şu soruyu sorar: eğer evrende sayısız yıldız ve gezegen varsa ve muhtemelen birçoğu dünyaya benzer koşullara sahipse, neden hiçbir uzaylı varlıkla karşılaşmamışızdır? Bu paradoks, evrende zeki yaşamın neden bulunmadığına dair çeşitli teorilerin öne sürülmesine neden olmuştur.
Bazı bilim insanları, uzaylı uygarlıkların ileri teknolojileri sayesinde gizleniyor olabileceğini veya insanlığın henüz uzaylılarla temas kurabilecek düzeyde olmadığını savunur. Diğerleri, uzaylılar tarafından düzenli olarak gözlemlendiğimizi, ancak bu durumun hükümetler tarafından gizlendiğini öne sürer. Fermi paradoksu, uzaylı araştırmaları alanındaki en büyük bulmacalardan biri olmaya devam ediyor. Kaçırma olayları ve hipnozterapisi. Kaçırma olayları, uzaylıların insanları kaçırdığına ve deneyler yaptığına inandıkları iddialardır. Bazı insanlar, aniden ortaya çıkan parlak ışıklar ve tuhaf varlıklar tarafından uyandırıldığını ve bir uzay aracına götürüldüğünü iddia ederler. Bu kişiler, zaman zaman uzun süreli kaybolmalar yaşadıklarını ve kaçırıldıkları sırada yapılan deneyler hakkında anımsamalarının olmadığını belirtirler. Uzaylıların kaçırma olayları, çoğu zaman bilimsel açıdan objektif bir kanıt sunmamakla birlikte, psikologlar ve hipnoterapistler bu tür iddiaları incelemiştir. Hipnozterapisi, kişilerin bilinçaltı hatıralara ulaşmalarına yardımcı olarak, kaçırma deneyimleri hakkında daha ayrıntılı bilgilerin ortaya çıkmasını sağlayabilir. Ancak, hipnozun hatırlamayı değiştirebileceği ve bazı anıların gerçek olmayabileceği de unutulmamalıdır. Bilimsel yaklaşım ve uzaylı olasılığı. Uzaylı araştırmalarında bilim dünyasının yaklaşımı oldukça önemlidir. Bilim insanları, her türlü iddiayı ve görüntüyü titizlikle inceler ve açıklamak için doğal fenomenler ve bilinmeyen olaylar ararlar. Uzaylıların varlığını destekleyen bazı teoriler olsa da, kesin bir kanıt bulunmadığı sürece bilim dünyası uzaylı varlığını onaylamaktan çekinir. Uzaylılar hakkında daha fazla bilgi edinmek için teknolojimizi geliştirmek, uzaydaki gezegenleri daha iyi incelemek ve seti gibi projeleri desteklemek önemlidir. Ancak şu an için elimizde kesin bir uzaylı kanıtı olmasa da, evrende başka yaşam formları olabileceğine dair sonsuz bir keşif potansiyeli vardır. Unutmayın ki, uzaylı araştırmaları hala bilimsel ve spekülatif yönleriyle devam eden bir alandır. Eğer uzaylılarla ilgili yaşamış olduğunuz olaylar ya da farklı düşünceleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca, bu tarz videoları beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıkla ve bilgiyle kalın.